Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Asaf, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan gördüğünüz gibi size bir FPS Boost Texture Pack tanıtıyorum. Bu texture pack'imiz güzel FPS artırıyor ama ben şu an videoda olduğum için çok da güzel artırmıyor. Ve arkadaşlar, video geçmeden önce ise kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Şimdi laf fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet, ilk partla karşınızdayım arkadaşlar. Hemen şöyle alalım şunları, şöyle yapalım ve bir yan takımıza bakalım. Tamam. Tamam, şöyle yapalım. Şöyle alalım ve gidelim. Gidelim. Ben bir anda öyle nasıl canım gitti la? Tamam, bunu da eledik. Hemen şöyle gidelim. Şöyle şunları alalım. Bir tane altın elmamızı yiyelim. Gidelim. Tamam, geldik. Şunu kıralım şöyle. Of maşallah, her şeyi almışsın kardeşim. Öldük. Sıkıntı yok. Şimdi yani diğer yan takımımız kim? Kim lan o? Kırmızı. Nasıl elendi? Turkuaz nasıl elendi lan? Neyse. Sonra biz nereye gidelim? Buraya gideceğiz maalesef. Sen altın elmamı yiyelim. Sen şöyle atabilir miyim? Olmadı. Şöyle atamayabilirim. Şöyle atabilir miyim? Atabilirim. Tamam, şöyle gidelim. Ha, ben bunu kırmıştım doğru ya. Tamam. Mor kaldı. Bir ortaya gidelim o zaman biz. Bir altınımız var mı? Yok. Şunu alalım ve gidelim. Tamam, hemen ortaya. Evet arkadaşlar, ortaya geldik. Hemen şöyle bir bakalım. Şöyle mora gidelim. Şöyle şunları da alalım. Bir tanesini atalım. Çünkü gerek yok. Şöyle gidelim.
Tamam, geldik. Şöyle kıralım. Şöyle yapalım. Şöyle 6 alalım. Şöyle. Bunu 5, 6, 7. Şundan alalım. Şu, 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 şu. Tamam, şimdi gidebiliriz. Sonra olmaz, bir altın elma yiyelim biz. Ne yapıyorsun kardeşim? Tövbe tövbe. Arkadan mı kaçtı? Bekleyelim. Neredesin? Hı. Geldim mi? Ya. Tövbe estağfurullah. Lan neymişsin sen? Gel şuraya ya. Oha oha oha, makroyu bastı çocuk ya. Havadan inemedim. Yuh. Az kız kardeşim ya. Allah'ım ya, böyle makrolar var ya. Şunları bari koyalım sandığa. Gidelim. Gidelim. Nerede o? Nerede o? Orada. Gördüm seni. Gel lan buraya. Bütün elmasları mı topladın lan sen? Tövbe estağfurullah ya. Ben de kanacaktım değil mi? Gitme yukarı gitme. Allah'ım çıkın kardeşim. Tövbe tövbe ya. Ya yeter la. Ya ben gidiyorum ya. Sen gelirsen gel. Lan. Oo, biliyorsun sen iş ya. Öl lütfen. Öl. Öl. Dur şöyle yapacağız. Tamam. Arkadaşlarım bu kadar video bence yeter. Güzel bir parttı. Testür pack'i indirebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye.